Düşük bütçeli bir hatchback süper otomobilleri korkutabilir mi? Renault Clio R S iki bin yirmi altı performansıyla tam da bunu yapıyor. Küçük gövdesine inanılmaz güç sığdıran bu canavar pistlerde ve şehirde herkesi şaşırtmaya hazır. Değil, rakiplerinden daha pahalıları kovalayacak bir avcıya dönüşüyor. Şasi içindeki gizli teknoloji viraj kuvvetlerini algılıyor ve sertliği hafifçe ayarlıyor. Adeta aracın kendi zekasına sahipmiş gibi. Bağlantı teknolojisi de yeni bir çağa girdi. Yeni infotainment sistemi yapay zeka destekli rota optimizasyonu sunuyor. Trafik, hava durumu ve sürücünün programını entegre ederek en hızlı, en verimli veya en heyecanlı rotayı öneriyor. Kablosuz güncellemeleriyle araç sizinle birlikte gelişiyor. Ve görsellikten hoşlananlar için özelleştirilebilir ambiyans ışıkları sürüş davranışına göre tepki veriyor. Agresif gazda kırmızı, coasting'de mavi, ekonomik sürüşte yeşil yanıyor. Küçük dokunuşlar ama sürücüyle araç arasında sinematik bir bağ kuruyor. Renault lüksü de ihmal etmemiş. Kompakt gövdesine rağmen Clio R S iki bin yirmi altı üst segment sedanlarda gördüğümüz özellikleri sunuyor. Isıtmalı ve havalandırmalı koltuklar, premium Harman Kardon ses sistemi, çift bölgeli klima ve yumuşak dokulu malzemeler. Kabin insan odaklı ama fütüristik. Hatchback yerine bir bilim kurgu yarış aracına adım atmış gibi hissettiriyor. Sınırlı üretim renk seçenekleri, kontrast dikişler ve numaralı plaketler ise aracı koleksiyonluk bir rüya haline getiriyor. Piyasaya etkisi büyük. Bu kadar teknoloji, performans ve heyecanı otuz beş bin dolar altı bir araca sıkıştırarak algıları değiştiriyor ve rakipleri daha hızlı yenilik yapmaya zorluyor. Clio R S sadece hayran kazanmakla kalmıyor, bir hareket yaratıyor. Tutkunlar heyecanlı, inceleyenler şaşkın ve sosyal medya bu küçük canavarın yolları ve pistleri domine ettiği videolarla kaynıyor. Erişilebilir ama iddialı, kompakt ama etkileyici. Tam bir fırtına. Sürdürülebilirlikten de bahsetmeden geçmeyelim. Clio R S iki bin yirmi altı tamamen elektrikli olmasa da Renault performanstan ödün vermeden çevresel etkiyi azaltıyor. Hafif yapı, verimlilik optimize edilmiş turbo motor ve hibrit altyapı bu küçük canavarı geleceğe hazır hale getiriyor. Gizli rejeneratif frenleme sistemi yavaşlamada enerjiyi yakalıyor ve yardımcı sistemlere geri besleme sağlıyor. Yüzeyin altına indiğinizde fark edeceğiniz ince bir detay. Şimdi aklınızdan geçiyor olabilir. Bu boyutta bir araç gerçekten süper otomobillerle yarışabilir mi? Cevap sadece rakamlarda değil, deneyimde. Porsche yedi yüz on sekiz belki daha fazla beygir gücüne sahip, Ferrari daha prestijli. Ama kaç araç her vites geçişinde, her virajda, her kalp atışında sizi bu kadar canlı hissettirir? Clio R S iki bin yirmi altı çevik, zeki ve cüretkar. Boyut her şey değil, mühendislik, tasarım ve vizyon her şey. Ve gizli özellikler, yazılım, iç tasarım ve şasi teknolojisindeki sürprizler keşfetmeye devam etmenizi sağlıyor. Her sürüş hiç fark etmediğiniz bir hediyeyi açmak gibi.
Kısacası Renault sadece bir araba sunmadı. Bir hatchback paketinde devrim yarattı. Küçük ama etkisi büyük, Clio R S iki bin yirmi altı beklentileri yeniden tanımlıyor. Ön yargılara meydan okuyor, duyuları heyecanlandırıyor ve süper otomobillerin tartışmayı domine etmesi fikriyle sessizce alay ediyor. Günlük sürücüler, pist tutkunları ve teknoloji meraklıları için bu araç sadece sizi taşımıyor. Hız, tasarım ve inovasyon anlayışınızı dönüştürüyor. Hazırsanız kompakt bir güç merkezi otomobil dünyasını sarsacak. Renault Clio R S iki bin yirmi altı sizi bekliyor ve her zamankinden aç. Next Gen Autos'a abone olmayı unutmayın. Yarının arabalarını bugün keşfetmeye devam edin. Ve sizin için en etkileyici özellik hangisi? Turbo motor mu, gizli haptik koltuk geri bildirimi mi, yoksa futuristik artırılmış gerçeklik, H U D mu? Yorumlarda bize yazın ve Clio'nun kükremesi gibi tartışmayı ateşleyelim. Bu versiyon tamamen Türkçe viral YouTube anlatımına uygun, hızlı tempolu, kısa ve enerjik cümlelerle teknik terimleri doğru şekilde adapte edilmiş halde. Sokaklar yakında sallanacak ve bunu en az bekleyeceğiniz yerden geliyor. Düşünün, o kadar küçük, o kadar masum görünen bir otomobil ki kalbi iki katı büyüklükteki araçlardan daha gürültülü şekilde atıyor. Renault Clio R S iki bin yirmi altı sadece bir hot hatch değil. Bu bir devrim, süper otomobilleri yeniden düşünmeye zorlayan minik bir canavar. Ve Clio'yu tanıdığınızı sanıyorsanız bir kez daha düşünün. Çünkü o şık kaputun altında en deneyimli otomobil meraklılarını bile koltuk kenarına çekecek sırlar saklı. Agresif duruşundan teknolojiyle dolu iç mekanına kadar bu sadece bir otomobil değil, bu bir ifade. İlk bakışta dış tasarım tek başına trafikte durduracak kadar etkileyici. iki bin yirmi altı Clio R S havayı kesiyor. Öyle bir tasarım felsefesi ki dururken bile hız fısıldıyor. Renault tasarımcıları kompakt aerodinamik sınırlarını zorlamış, altındaki ham gücü hissettiren keskin çizgilerle aracı şekillendirmiş. Ön yüzünde yeniden tasarlanmış, daha geniş ve daha korkutucu bir ızgara var, L E D farlarla çevrili. Geceyi delen dijital yırtıcılar gibi. Biraz daha dikkatle bakın. Kaput ve çamurluklardaki ince havalandırmalar sadece görsellik için değil, hava akışını yönlendiriyor, sürtünmeyi azaltıyor ve turbo motoru serin tutuyor. Ve o kaslı çamurluklar sadece büyük jantları taşımıyor. Clio ya atletik bir duruş kazandırıyor. Sanki her an patlamaya hazır bir sprinter gibi. Anahtarı çevirin ve sizi adeta geleceğin sürücü kokpitine davet eden bir iç mekan karşılıyor. iki bin yirmi altı Clio R S sadece sizi taşımıyor, çok sizi içine çekiyor. Tamamen dijital gösterge paneli, performans istatistikleri, navigasyon ve hatta yapay zeka destekli tahmini önerileri gözünüzün önüne getiriyor. Her tuş, her dokunuş amaçlı hissettiriyor. Hafif spor, direksiyon simidinden yarış esintili vites kulakçıklarına kadar. Standart döşemenin altında sadece meraklıların fark edeceği gizli özellikler var.
Sürücü koltuğuna entegre, hafif haptik geri bildirim sistemi, motor performansına uyumlu titreşim veriyor ve böylece aracın nabzını gerçekten hissediyorsunuz. Konfor, heyecanın önüne geçmemiş. Kabin, sürücüyü ve yolcuları sarıyor. "Hazır olun, bu sürüş cesur olanlar için" diyor adeta. Ama asıl şok performansta geliyor. Kaputun altında bir nokta altı litrelik turbo motor tam iki yüz yirmi P S güç üretiyor ve asıl devrimci olan bu enerjiyi nasıl kanalize ettiğinde yatıyor. sıfır dakikadan yüz kilometre bölü saniye hıza altı saniyenin altında. Yol tutuş, gerçek zamanlı yol okuyan adaptif süspansiyon sistemi sayesinde tam bir cerrahi hassasiyet. Direksiyon ise neredeyse telepatik. Sanki pistlerde test edilmiş gibi şehir